Hani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Garanti Mobil ana hesap değiştirme nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte Garanti Mobil uygulamada ana hesap bölümüne tıklayın. Buradan ana hesabınızı değiştirebilirsiniz. Yani ana hesap değişikliği için e, burada işte e, kullanılan ana hesabınızın e, sadece e, ana hesabın e, işte menüden bulunması gerekiyor. Ana hesaba basıldığı takdirde e, burada işte birden fazla hesabınız varsa hangisinin ana hesap olarak belirlenmesini istiyorsanız onu seçmeniz gerekiyor. Bu sayede Garanti Mobil'de ana hesap değiştirme işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Önemli olan ekrana bahsettiğimiz aşamaları takip etmektir. Ee, dediğimiz gibi ana hesabı bu sayede belirlemiş olacaksınız. Ee, Garanti Mobil'de ana hesap bu şekilde değiştirilir. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.